Evet.
Ka- kalırsa iyice.
<laughs> on üç Eylül günlerden cuma. Deniz güzel, muhabbet güzel, müzik güzel. Balığın da güzel olmasını istiyoruz.
Ayağa kalkalım, saygı duyalım baba.
Evet, İsmail öğretmen güzel dedi kendileri. Koca adam, üstelik öğretmen. Yalan mı söyleyecek?
Ya belki yukarı kadar zayıflıyordur değil mi?
Demin zayıflamış.
Ya görene kadar zayıflıyor yani, ne yapayım?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım kırmızı. Geliyor. Hadi, hadi, hadi.
Verdim aynayı.
Geldi, hadi, hadi.
Porsiyonluk mu?
Evet.
Çok güzel be. Maşallah, maşallah. Hadi bakalım rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.
Gelsin. Geliyor mu Özgür?